Her burcun temel özellikleri vardır ve bu demek değildir ki sadece koskoca dünyada 12 tane insan karakteri var. Genel özelliklerimizden ihtiyacı olan olumlamalarla buluştuğumuzda dönüşümleri çok daha pozitif olacaktır. Ve bunu yapmak için sadece tek yapmanız gereken şey konforlu bir şekilde bir yerde oturmanız ve kocaman büyük bir nefesle gözlerinizi kapatıp benim söylediklerime kulak vermeniz yeterli. Kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça gözlerimizi kapatıyor ve söylediklerime kulak veriyorsunuz. Başak Burcu pozitif olumlaması. Şimdi benim sesime kulak veriyor ve diğer sesleri çok uzaklara gönderiyorsunuz. Yüksek zekam şimdi iş başında. Duygusal olarak görmediğim, göremediğim ya da görmezden geldiğim her şeyin farkına varıyorum. Karanlıktan aydınlığa çıkıyorum. Kendimi en doğru sözlerle ifade ediyor, başarıya giden yolda kararlılıkla ilerliyorum. Yaşamı ve bana sunduklarını sevgiyle kabul ediyorum. Yaşamın merkezinde sevgiyle ve başarıyla var oluyorum. Tüm yaşamımda hayatın her yönünde uyum ve huzur içinde olmayı seçiyorum. Fazla mantıklı yaklaşarak maddi güvencede olmak için ertelediğim ve kendimi fazla düşünerek engellediğim her alanı şifalandırıyorum. Duygusallık ve akışta olmak güvenlidir. Yaşamımın mutlak gücü ve otoritesi sadece benim, kendim olmakta özgürüm. Benin sen, senin ben olduğunu biliyorum. Senle birlikte biz demeyi seçiyorum. İlişkilerimde sevgi, mutluluk ve paylaşım ön planda. Sevgi dolu bir ilişkim var ve kendimi ilişkilerimde rahatça ifade ediyorum. Seviyor ve seviliyorum. Kendime olan sevgim günden güne artıyor ve arttıkça çevrem tarafından fark ediliyor. Düşüncelerimi pozitife çeviriyorum. Hayata güvenmeyi seçiyorum. Hayat beni seviyor ve destekliyor.